Hükümetin teklifinden bile daha düşük bir zamma evet diyenlerin, memurun ocağına incir ağacı dikenlerin neden olduğu felaket daha ilk üç ayda kendini göstermiş ve maaş zammı eriyip gitmiştir.
Türk Sağlık Sen Manisa Şube Başkanı Rıdvan Mutlu, Memur Sen Konfederasyonu'nu sert bir dille eleştirdi. Patatesin lüks tüketim ürünü olarak adlandırıldığını söyleyen Mutlu, genel yetkili sendika olan Memur Sen'in hükümetle yaptığı anlaşmaların yetersiz olduğunu belirtti.
Hükümetin teklifinden bile daha düşük bir zamma evet diyenlerin, memurun ocağına incir ağacı dikenlerin neden olduğu felaket daha ilk üç ayda kendini göstermiş ve maaş zammı eriyip gitmiştir. Yılın ilk üç ayında enflasyon üç nokta altı olarak gerçekleşmiş, gıda fiyatları üç ay içerisinde yüzde sekiz buçuk zamlanmış, peynir, zeytin, fasulye, pirinç el yakmaya başlamış, patates lüks tüketim haline gelmiştir. Milletimizin en çok tükettiği kırk yedi temel gıda ürünü baz alındığında fiyat artışı yüzde on buçuk, on yedi temel sağlık hizmetlerinde ortalama fiyat artışı yüzde altmış dokuzu buldu. dört kişilik ailenin zorunlu harcamaları son bir yılda tam üç yüz on lira zamlandı.
Memurların zararda olduğunu ifade eden Mutlu, Memur Sen'in çalışanları zor durumda bıraktığını belirtti.
Temmuz ayı itibariyle bir pratisyen doktor yüz on dokuz T L ve hemşire sağlık memuru, tek, sağlık teknisyenleri altmış T L, memurlar kırk altı T L, yardımcı hizmetler yirmi sekiz T L zarardadır. Aile yardımı Temmuz iki bin on üçte yüz altmış üç T L idi. Temmuz iki bin on dörtte de yüz altmış üç T L olarak kaldı. Halbuki sadece yüzde üç artı üç enflasyon farkı bile, farkına bile evet denilseydi bugün aile yardımı yüz altmış sekiz T L idi. Ama tüm bunlar yandaş sendika istemedi. Memurları düşünmedi. Onlar hesabını sadece kendi siyasi ikballeri üzerine yaptı. Ona göre zam isteyip imzayı attı.